Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere böyle değişik absürt bir giriş yapmak istedim. Bugün bizim geç oynadığımız korku oyunu var ya. Heh. Onun bu sefer yani bakın şöyle konuşamıyorum ama bakın şeydesiniz, bakın şöyle düşünün. Yani bakın The Twins'tesiniz ama yani Ice Scream oynuyor musunuz gibi düşünün. O kadar yani, yani The Twins yani, yani kötü mod değil ha. Yani bayağı güzel bir mod buldum. Bayağı oynanmış bir mod buldum. on milyon oynanması mı ne bir şey vardı işte. Şöyle hafiften alalım. Zorluğu normal yapalım. Bütün karakterleri görmek için yani, e, normal modunu aldım. Yine aynı zorluk ama abi yani yüzünü gözünü de görelim. Ekstremdeki zorluk zaten paha biçilmez. Dün akşam oynadım. Yani altımı öyle bir yapıyorum ki zingo zingo diye geliyorlar. Ben de bir şey yapamıyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoyu sonuna kadar izleyerek şey yapabilirsiniz. Bize yardımcı olabilirsiniz. Biraz daha açak da. Bak telif yemesin diye Starbucks şeysinin üstüne bakın suratını koymuşlar. Derdim de bir şey neyse. Ah! Abi. Karakteri suratını göremedim dombalama atladığım için. Tuk diye vurdu yani havadayken. İndirdi. Burası neresi lan? Geçen bölüm hiç biz buraya geldik mi? Gelmedik. Gelmedik. Sesleri duyuyor musunuz? Ben şu an oyunun sesine... Ya! Bu bak mı? Aa, üstüne Rod yazmışlar. Job bak. Job bile dondurmadan bak. Job bile dondurmadan. E bize Ç K var. Oğlum nasıl hissediyor ya? Burnu falan böyle mavi olmuş. Kırmızı bir şeyler. Ne oldu oğlum? Yere düşmedik. Duvara saplandık. Sonra yere düştük. Arkadaşlar bu arada Ice Scream altı var ya. Ice Scream dört müdür altı mıdır neyse onun yakalama müziğini arkaya koymuşlar. Rod yakalama müziği. Hani yakalıyor.
Run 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 diye bir tane müzik başlıyor ya çalmaya. Abim beni başka bir yerden başlatın. Ya! Abim sinirlenirse kusura bakmayın. Ama bakın bilerek falan yapmıyorum ya. Mama kasıyor. Anahtar gitti zannettim. Hmm, bir suratı var. İnşaat şişesi gibi suratı var. Nasıl görüyorsun? Abi şimdi kendimi gırtlaklayacağım. Abi. Görebilir mi? Abi. Ağlayacağım he. Belki başka modlar da bulabiliriz. Ekranı görüyor musun? Ha, Revolver Part. Buradan bu çıkıyor mu lan? Tahtadan bir Revolver Part yapmışlar. Yalnız bayağı güzel olmuş. Modu yapan teşekkürler. Onun sayesinde bu modu size gösterebildim. Veya kendiniz oynayıp bana yani anladınız işte ya. Yakalayabilir mi lan burada beni? Vallahi görmedi etmedi de ha. Aga be. Ice Scream bir var ya. Hani bir tane çocuğu donduruyor. Kafese atıyor. Onun kıyafetini giydirmişler bana. Al. Ah. Ne oldu lan? Ah! Abi düştüğümüz gibi öldürdü bizi ya. Şuna bak. Gökten atar gibi attı bizi aşağı. Çok uzun bir videomuz olmaz. Abi bir şey diyeceğim mi şimdi? Abi bu oyunda maske diye bir şey de varmış. O maskeyi bulup da bunları etrafında dolaşabiliyoruz. Ama dibine girip ona böyle diye bakarsak bizi öldürebiliyorlarmış. E bildiğin jumpscare atıyor direkt beklemeyerek. Arkadaşlar ee, bu oyunda hani alakalarımızın çok olmasını istiyorsanız bu arada like falan abone falan olabilirsiniz. Tipe bak tipe. Böyle. Burada suratından büyük gelmiş bize drop sokacak he. At. Gördün lan. İmkan bak. Abi göremez ya. Bak göremez ya.
O suyun içine düşünce seslerimizi duymuyorlar. Duvara çarpınca mı sesi duydu? Olabilir. Arkadaşlar hard modunu deneyeceğiz. Öf. Bu ne ya? Ne bu? Vay psikopatlar. Hani geçen bölüm yani gidip bir şey yapmıştık yani yaratıkların yanına gitmiştik. Hatta almaya çalışmıştım. Beni yemişti. O yaratıklarını bize yeme diyorlar. Vay imansız köpekler. Bu arada müziğini açalım. Gerçekten hiç güzel olmuyor. Şu Quest ne abi? Ben bir ona bakayım. Ar Neyse. Neyse şu şeyde devam edelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar lütfen bakın videolarımı izleyin. İsteriz oğlum yani. Görüntülenme like falan isteriz. Ben oradan keyiften çekmiyorum. Bu arada arkadaşlar o Getting Over It videosuna şey yazmıştım ben. Orada çekiç kazmalar falan var. O oradan yani iste, istediğinizi şey yapabilirsiniz. Ee, istediğinizi isteyip de aldırabilirsiniz. Abi arkadaki müziğe bak ya. Abi ruh hastası. Öf, öf. Biz orada sanki oyun tanıtımı yapıyoruz. Ben abim bir daha mutfağa uğramıyoruz. Altlardan falan devam edeceğim. Bir daha mutfağa uğramıyoruz. Yani oyuna girdiğin gibi bol zaman mutfağa dalmayacağım. Abi bu ne? Üç buçuk canımız yem oldu zaten. Bitquest neymiş bakalım. Aa çark. Ne çarkı? Disk. Arkadaşlar. Göründüm. Göründüm. Kim gördü? Granny! Oğlum bir dur. Anasını satayım ya. Oğlum Granny. Granny var mı? Granny var oyunda. Granny'yi gördük. Sanki ben de Bitquest demek ki bu. Çarkımız burada. Hiçbir şey yok. Granny dakika bir gol bir görüyor baba bizi. Bak bak. Uuu. Bu bana burada bir şey yapamıyor. Şu an yani. Yadırgamayın.
Abi Bob'un kucağına yani orada kurtulma ihtimalim sıfır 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 nokta bir bile olamaz. Ama oğlum bak. Grandpa, Grandpa da baka benzetmişler. Bu arada arkadaşlar ben şey fark ettim. Hani bunlar bize koyuyor ya. Bakın o modlanmış T T oyununda şeydi böyle. Olduğumuz yerde kalıp aşağı düşüyorduk. Bunda bir koydu mu bizi gümletiyorlar böyle bir yerlere yolluyorlar. Arkadaşlar ben ekstrem moduna bakın bitirmeyi deneyeceğiz. Yani oyunda ne yapacağımızı bile bilmiyorum. Bitiremezsek bile e, etrafı biraz araştırmak istiyorum. Zaten şurada biraz bir şey kalmış. Hadi lan oğlum bakın size bugün uzun video yayınlatacağım. İnşallah seversiniz. Ki bize de para gelir, bir şey gelir. Şaka yap. Buraya edit koyacaktım ama. Ama ben ne diyorum lan? Daha edit onu bilmiyorum. Edit ne onu bilmiyorum. Konuşamıyorum. Yeter ya. Batırdık. Ay! O salak da bir şeyler düşürmüştü. Abi yüze bak. Ya geldin. Görünmüyor lan beni burada. Yalnız bunun bacak aralarında şey yok, kıyafet yok. Revolver partımızı şöyle alalım. Dondurmadan da şey yapmışlar, mermi. Aynı Revolver, Revolver'a yazıyordu. Olabilir. Abi kağıtta bir şeyler gör. Bittik. Allah bak geliyor. Hızlara bak. Abi benden hızlılar bunlar. Kaç.
Duvara bir takılıyorum. O da adam akıllı yürümeyi bilmiyorum ya. Abi hızlara bak ya. Beni peşim bıraktılar. Bir saniye arkadaşlar. Yakalandık. Abim gitti beni uyardı. Sanki ben burada keyfimden yapıyorum. Ben sanki bakın ne dinle. Ben sanki millete keyfimden yapıyorum. kırk milyon kere söyledim. Korkunç şeyler ya. Anlaşılmıyorum işte. Niye anlaşılmıyor? Iıı, ışınlandı mı lan o? Bir saat, bir zaten yere dayı olmuşlar. Yakalayamıyoruz. Yani yakalayamıyor. Üstüne görüyor abi ya. Allah Allah. Bak buraya geldi. Kafama balyoz soktu lan. Arkamdan gülüyor bir de. Bekleyin bekleyin siz bekleyin. Abi bak yemin ederim var ya. Kalbim gitti. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu biraz uzun tutmak istedim. Çünkü inceleme yapıyoruz. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.